Bir bok yok. Obo! Bunu da yapamıyorum ki ya. Al şunu. Ver şunu. Ver şunu. Kapat. Oh be, girdim. Göt zoruyla girdim. Oraya bir daha girmeyeceğim şu an. Nereden gördün? Merhabalar Fakicebo tenlimler. Bugün yine karşınızda Schoolboy Runaway'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Eğlenceli, korkutucu, komik olmayan bir video ile karşınızdayım.
I should call Vic on a...
Çok da korkunç değil bu arada. Oynamıştık zaten. Bugün bir şey daha öğrendim. Bakalım yapabilirsek yapacağız, yapamazsak yapamayacağız. Arkadaşlar yine hastayım.
Mama, can I go play? My friend is here.
Böyle bir şey yok. Buraları biliyoruz.
Did you feel...
Buraları geçelim. Oyunumuza başlayalım. İlk olarak babanın odasına gideceğim. Boynuzlu. Bak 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 bak. Burada anahtarı alabilirsem alacağım. Hatırlıyorsanız anahtarı ben buradan alamıyordum. Alıyordum ama vazonun içine çiçeği sokamıyordum.
This is just an...
Geliyordu, yakalıyordu. İlk önce ben bir şurayı açayım. Sonra bunu bir yapabilirsem. Hop al.
Is that noise coming from bedroom?
Olmadı. Koy. Koysana.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Koysana.
Stop right there!
Senin ta ağzına sıçayım.
Gotcha!
En azından anahtarı aldık. Böyle düşünmek lazım. Köşeden bir bakalım. Yakalar mı acaba?
Huh? Stop right there!
Nasıl gördüm?
Gotcha!
Ödüm patladı bak. Bu arada biz odaya bakmadık ya. Odaya nasıl bakmayı unuttum ben. Anlamadım ama. Buralarda bir şey yok. Aç burayı. Burada kesin bir şey vardır. Burada da yok. Burada var mı? Burada da yok. Nasıl iki kere yakalandım ya? Aşağıdan hemen like'ını patlat. İzlemediysen bir önceki videoları da izle. Güzel videolar oldu. Streamer Life Simulator oynadım. House Flipper oynadım. Bir şeyler bir şeyler oynadık. Hepsine bir bak bakalım. Buradan ne çıktı? Hiçbir şey. Kapat. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Burada var mı bir şey? Yok. Bu arada benim gözümden kaçan falan olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kapat.
Run away again!
Çıkalım buradan. Ayağa kalktım yanlışlıkla yakaladım. Bir şuraya bakalım. Hemen anneyi çağıralım şöyle. Geliyor bakalım. Gidip direkt mutfaktan bir şeyler bulmaya çalışacağım ama inşallah bulurum. Kapa yok kapa. Eti alacağım. Şunu pişireyim de.
There is another miss!
Geldi. Geldi. Gelme be.
Lütfen beni dövmeyin.
How many times do I have to repeat?
Geldi ya. Yine kemer yemeye başladık. Tekrar deneyelim. Bu sefer daha dikkatli.
Oynayacağım.
Bakalım buralarda, burada bir şey yok. Çekmecede yok. Şu anlık bilgisayarı açmayacağım. Buralarda yok. Yok.
Run away again!
Tamam, odadan hiçbir şey çıkmadı. Bir tuvalete bakalım. Kapa kapıyı da gelmesin. Çöpte bir şey yok. Buradan bir şey çıkar hadi ya. Bir ampul. Burada ne var? Bir şey yok mu? Bana mı öyle geliyor? Hiçbir şey yok herhalde. Buralarda yok. Burada bez var. Bezi yıkayıp kaçabilir miyim?
Come on, come on, go, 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 go!
Nasıl koyacağım? Koyduk herhalde. Koymuşuz. Hadi hızlı hızlı.
Bomboş yok gitsene olmadım.
Hızlı.
Is that noise coming from the
Geldi götoş köpek. Aç kapıyı. Geldi ya be.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Burada görmez herhalde ya. İnşallah görmez.
Stop. Was someone here?
Gidip odaya oturmam lazım ya.
Together, time is ticking!
Where did the washing powder go? Gotcha! You scoundrel!
Odamda.
Where did...
Odamda şu an. Geldi. Nereye bakıyor bu ya? Gitmem gerek buradan. Odaya gitmem lazım. Tam geçti herhalde. Tam geçti. Ama şu an kulağımın dibinde. Gidiyor. Dışarı mı çıktı o ya? Yo. Araba anahtarı. Çok güzel. Buraya almadık. Babanın odasına gidelim. Kenara bakayım bir.
Why are you so sloppy?
Ödüm patladı. Bir bok yok.
Stop right there!
Obo!
Got
Yine aynı şeyi yaşadım ya. Yine aynı şey.
twenty.
Sürekli aynı şeyleri yaşıyorum ya. Artık riske atmamaya çalışacağım. Kaç kere öldük bu arada biz ya? Bir kere öldük galiba. Daha iki hakkımız mı var? Hızlıca şunu al. Yapabilirsem. Şunu da yapamıyorum ki ya. Al şunu. Ver şunu. Ver şunu.
I need to hide some.
Kapat. Oh be, girdim. Göt zoruyla girdim. İnşallah bulamaz. Yürü git.
Seems in place.
Sıkıntı yok, sorun yok dedi.
Sıkıntı yok, sorun yok. Hadi görüşürüz.
O sesten bir şey olmaz dedi. Kedidir o dedi. Gitti. Buralara baktık mı? Hiç hatırlamıyorum, buralara baktık mı ya? Hızlıca bakayım. Aa, çekiç. Neyse gidelim. Babaya mesaj atacağız. Şurayı bir açalım da. Şurayı açalım, açık kalsın. Buraya baktık mı ya? Baktık. Araba anahtarı almıştık hatta, doğru. O zaman ne yapalım? Babaya bir mesaj atalım. Aç bilgisayarı. Aa, şarj aleti. Ama gerek yok. Mail. Mesaj atalım. Kalktı mı? Duyamıyorum. Wow!
You're going to so ugly.
Gelme be! Beni artık sal be. Sal beni be. Şuna bir yaz hemen yine. Açılsana be. Bilgisayarım söktüm, fişini söktüm. Ne yaptı bu ya? Bilgisayar açılmıyor. Aha açıldı. At şuna mesaj. Salla. Şimdi girdi galiba. Geldi. Oraya bir daha girmeyeceğim şu an. Nereden gördün?
Gotcha!
Son kez deneyeceğim. Bu sefer kaçacağız. Hadi bakalım. Bu sefer buraları hızlı bir şekilde hemen bak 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 bak.
Just don't go together.
Tamam, hiçbir şey çıkmadı. Direkt anahtarı alacağım şuradan. Al şunu.
Oops.
Ups ups.
Coming from bedroom?
Koy.
I need to check.
I need to hide somewhere quickly.
Koy.
I hope I haven't forgotten anything.
Tamamdır. Sıkıntı yok, sorun yok.
Hmm. Well,
Buraya bakalım. Burada da bir şey yok. Şu ampul nereden çıkıyor? Ampul hiçbir yerden çıkmıyor ya. Bu ampul mü? Yine bir şey yok. Tamam. Buradan bir ben kayıyorum. Oynama. Hiçbir bok yok. Aç burayı. Burası niye açılmıyor? Yine anahtarı bu, açılmıyor ya burası. Çöpe bakalım. Çöpte hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Aha ampul. Bu sefer ampulü bulduk ama oradaki kapıyı anahtarını bulamadık ya. Kesin babanın odasında da. İlk önce bir mutfağa bakalım. Mutfak biraz daha tehlikesiz gibi. Eti sonra alacağım. İlk önce dolaplara bakacağım. Anne sen bir evden çık. Ben bir mutfağa haşere gibi çıkmaz mutfağın. Aha! Çekiç. Buradan daha da bir şey çıkmaz gibi ya.
Geliyor galiba.
Don't move!
Görme! Göz!
Stop!
Tamam, geldik buraya. Geldik buraya, tablet dağıtma. Buralara bakmıştık. Anneyi bir daha gönderelim. Ben oradan bakmasam ona yakalayamayacaktı da. Baktım işte salam. Tamamdır, anne çıkıyor. Biz de şuradan bir kayalım. Hızlı hızlı bak. Buralara bakmıştık ya. Yok. Bu ne? Yok. Yok.
Who was that?
Hiçbir bok. Buf! Burada saklanabiliyorduk galiba. Burada böyle görmüyorduk galiba ama. İnşallah görmüyordur. Eğildim.
Well?
Gelecek. Bulacak ya. Yine burada da bulacak.
Yes. Opened!
Bulur mu? Bulmaz herhalde ya.
Gena, come here! Our son has disappeared!
Buldu mu?
Knock, knock, knock. Who's there in the cabinet?
Nak nak diyor. Nak. Aa, dışarıda arıyor bizi. Götoşa bak. Ne gelecek? Buraya gelecek.
Sitting in the closet?
Burada dolapta.
Ha!
Yapma. Çok güzel. Bıraktı peşimizi.
Who needs me there?
Şimdi taktikli oynamamız lazım. Mutfaktan mutfağın camını bir açsak mı? Mesaj atalım şuna hemen. Evet, mesajımı attım. Bakalım. Bu ne yapıyor?
Who needs me there?
Şuradan baksam aslında var ya. Baktık ama oralara. Girdi mi bu?
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Girmiş. Bir bok yok ya be. Nereden bulacağım ki ben? Bas zile.
Uh, someone's about to get in trouble.
Kapıyı bile açtım ona bak. Çok hızlı gidiyor ya. Hızlı bak şuralara. Bir bok yok.
I told.
Ha ha!
Gördü mü? Niye öyle şarkı geldi ya? Şu zile bir daha basayım.
Coming!
Damn it! Are you blind or what?
Koy pişir.
I need to create a smoke screen.
Smoke oldu.
Oh damn! <coughs> So much smoke!
Gelme benim arkamdan be. Köpek götü. Boh.
Come on, come on!
Hep bir tokat yiyoruz ya. Hep bir tokat.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Good job, good job, hadi. Sal beni. Çakarım ense köküne. Bu sefer gidelim bir. Ne yapalım, yapacak bir şey de kalmadı ki. Şuradan baksam gizli gizli. Et de kaldı. Aa, camı açtı. Ama dışarıda hiçbir şeyim yok ki ya. Dışarıda yapacak hiçbir şey yok. Atlayayım şuradan. Atladım da baba görecek bizi. Arka taraftan dolaşacağım. Şöyle sessiz sakin. Hortumu açalım bir. Köpek. Sıçarım ağzına ha. Saldı köpek, saldı ya. Köpek saldı ki. Nereden gelecek? Köpek. Nasıl koşuyor? Kestirmeden geliyor. Gelmesene be. Tuttu. Kestirmeden geliyor.
Kaç benden gelme,
Sabaha kadar kaçarım. Arkadaşlar burada bölümün sonuna gelelim. Ben buradan kaçabileceğimi düşünmüyorum. Ama eğer isterseniz bir bölüm daha oynarım. Bir bölüm daha son kez oynar denerim. Bakalım kaçabilecek miyim?
I'd rather be setting off fireworks than standing here like a fool.
Like, yorum atmayı unutmayın. Klasik şeyleri yapın. Neyse görüşürüz. Bye bye. Fuck it, baba. Ten.
yoksa ben kaçarım eşek. Bulamazsın uçarım havada değil. Kaç benden gelme yoksa ben kaçarım. Şıkkı. Bulamazsın uçarım havada değil.